Çünkü ben sana onu sağ salim getir diye emir verdim. Neyi anlamadın?
O adam senin için niye önemli?
Savaş her geçen gün kızışıyor, görmüyor musun? Söz dinleyen ve hayatta kalmayı bilen herkes bize lazım.
Altay bize mi lazım yoksa sana mı?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Aynı şeyleri tekrar yaşamak istemez.
Nizam, geveleme. Ne aynı şeyler.
Sen bu adama aşık mı oluyorsun?
Altay'ı aracıma gönder.
Hiç kimse vazgeçilmez değildir Semiramis.